Merhabalar arkadaşlar ve 11-12 Mayıs günler için benim tarot fal yorumumuzu 11-12 Mayıs'a bakıyoruz arkadaşlar. Size ne bekliyor? 11-12. Başlıyoruz. Koç burcundan başlıyoruz. Size ne bekliyor koçlar? Artık hasat zamanı. Koçlar çok çektiniz. Aşktan hasat zamanı geldi. Artık aşktan bir meyve toplayacaksınız. Sonunda çok çektiniz, çok emek verdiniz, çok sıkıldınız. Artık meyve toplama zamanı geldi koçlar. Ve boğalara bakalım. Boğalar. Aşkta en büyük mutluluk yaşayacaksınız boğalar. Evlenme teklifi, evi alma ihtimali, çocuk yapma çok çok açık hafta sonu, çok iyi kısmetli. Çıkma teklifi, mutluluk, saadet, huzur, bütün dilekleriniz oluyor boğalar. Sizi kutluyorum. Ve ikizler burcuna bakalım. Ne güzel gidiyoruz değil mi? İkizler, sizin birazcık bulutlu, parçalı bulutlu geçecek hafta sonu. Parçalı bulutlu iş ilgili, para ilgili. Sanki çok mutlu olamayacaksınız. Bazı konular aslında her şey fena değil ama sizin mükemmelliyetçiliğiniz var. İkizler böyle daha da çok iyi olsun, mükemmel olsun. Onun peşinde koştuğunuz için azıcık bir hava değişebilir diyorum. Ve yengeçlere bakalım. Biraz şuursuz bir hafta sonu ve bir kadın size yanlış yönlendirebilir. Bir kadına dikkat ediniz. Bakın yalan olabilir. Bir kadın bir şey söyleyebilir. O sözler de yanlış gidebilir. Biraz sizi huzursuz edebilir. Yani dikkat ediniz bir kadına inanmayın. Her şey inanmayın. Ha bu ki kötü hafta sonu değil ama siz inanmazsınızsa daha iyi olacak. Aslan burcu. Aslanlar, sizin aşkta bir engel söz konusu. Bakın aşkta sanki böyle her şey bir iyi gidiyor. Bir anda bir engel çıkıyor. Sürekli böyle aslanlarda bir düz bir şey gidiyor, engel. Düz bir şey gidiyor, engel. Düz bir şey gidiyor. Bu sefer de öyle. Ve bu engel ne olduğunu siz biliyorsunuz aslanlar. Siz biliyorsunuz ama açacak mısınız engeli ileriye doğru bakacağız zaten de. Şimdilik bir engel söz konusu. Birazcık rahatsız ediyor size. Halbuki aşk var da engel de var. Başak Burcu. Başaklarda da artık meyve toplama zamanı geldi. Aşktan meyvesi. Bakın aşkın meyvesi. Başaklar çok çektiler, çok üzüldüler, çok ağladılar. Artık geldi bu zaman. Artık mutluluk zamanı geldi. Meyve toplama, hasat. Hasat, aşk hasadı. Vay ne güzel söyledim. Ve terazi.
Yuva, mutluluk, saadet, çocuklar, hamilelikler, her şey çok güzel olacak ve siz teraziler bu hafta sonu biraz kurnaz olacaksınız. Bakın kurnazlık size iyi gelecek. Birazcık kurnaz olunca her şey daha iyi oluyor. Yani çok da böyle düz tek yönde olmayın. Azıcık bir şey gösterin kendi kurnazlığı. Ve akrep burcu. Akreplere bakalım. Akrepler çok önemli bir teklif söz konusu. Ama bu iş teklifi de olabilir. Sadece aşk teklifi değil. İş teklifi de olabilir. Teklif var. Yol açıyor size o teklif. Sizin öngörüşünüz açıyor. Şu anda öngörüşünüz kapalı. Bu teklifle beraber öngörüşünüz açılıyor. Farklı yöne bakacaksınız artık. Yay. Yaylar sizin de ay bu hafta sonunda herkese bir aşk, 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 aşk geldi. Yaylar sizin için de hasat zamanı, aşkta meyve toplama zamanı. Bakın sizin için de aynı iki tane kart çıktı. Yani mutluluk, saadet, huzur, artık siz mutluluk için yaşayacaksınız. Hasat, aşk hasadı, aşk hasadı bakın. Dizi gibi, dizi adı gibi, tövbe tövbe. Ve oğlaklar, mutsuz oğlaklar. Aha, çıkma teklifi, evlilik teklifi. Allah Allah. Ki birisi ciddi ciddi size bir teklif edecek oğlaklar. Ve kova. Kovalar engelleri aştınız artık. Bakın engeller aşma zamanı geçirdiniz, bitti. Yeni bir ay. Zaten şu anda yeni aydayız. Yeni ay dönemindeyiz bakın. Yeni ay, yeni bir ışık, yeni bir umut, yeni bir başlangıç içerisinde olacaksınız. Güzel. Balık. Balık burcuna bakalım. Parçalı bulutlu, balıklar için parçalı bulutlu bir dönemde hafta sonu. İstanbul havası gibi. <laughs> Hep böyle bir tuhaf. Mutluluk, saadet, huzur, iş konulardan çok güzel bir gelişmeler söz konusu. Ama siz biraz parçalı bulutlu olacaksınız. Ruhsal olarak balıklar.